Zoru yenersen her şey senin olur. Ama boyun eğersen her şeyi onlar alır. O yüzden mücadeleden vazgeçme. Ne olduğunuz belli de ne olacağınız belli değil. An İtibariyle tatlı dil dönemini kapatmış bulunmaktayım. Bütün yılanlar deliğinde kalsın, çıkanın kafasını ezerim.
Terbiyesizsin, düştüysen ağlama hani para pisti. Birileri buralara mayınlara.
Move my body back and forth. Move my body back and forth.
Olay şu, içi boştan çok ses gelir.
Yeah. Kendini kaybet. sıfır altı gayet. Her günüm gayet. Bebeler eder hayret hala. Yükseğim gayet. Stay high. Vuru.
Get it down in your thick skull. When my thugs them come for. Set laws, rule kingdoms. Dominion, dominion.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
من كام سنة وأنا حبك أنا من كام سنة وأنا حبك أنا.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Yapıyormuşum da beni tanıyamıyormuş. Sanki suratımıza maske takıyoruz ya.
Head on my shoulder, hold me in your arms, baby.
Amerika.
Sus be! Listayfa.
Bundan sonra gül atma devri bitti. Alayına mermi.
Makyaj yapıyormuşum da beni tanıyamıyormuş. Sanki suratımıza maske takıyoruz ya. Hayret bir şey.
But first, let me take a selfie.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı bon gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Ярый.
А в Батуми залажили гады. И теперь пишу тебе, родная, ах, мама Чана, вот такая дура воровская. Я в Тбилиси воровал немало.
Aptal herif ya! Yeter ya!
Abicim beni bir bırak!
Kim kime dumduma götüren götürene, kimin eli kimin cebinde. Hep terelelli tere terelelli olmuş gidiyor.
Dert mi oldum? Lan oğlum bu gördükleriniz hiçbir şey. Daha da çok olacağım.
Du bist meine Verdi Verdi Verdi.
Kimseye veremem artık ikinci bir şans ya.
We know, we know, we know want no friend from them uh. See me out here rolling with the gang uh. And you know we never not pretend uh.
Made in Turkey, me represent.
Kanka yarın kahvaltıya götüreyim mi seni?
Ben kanka ne kahvaltı hiç uğraşamam vallahi, sabahın beşinde kalkıp hazırlanmaya hiç kusura bakma.
La oğlum ben ısmarlayacağım la.
Ha?
La oğlum ben ısmarlayacağım ben ben.
Sabahın güneşin doğuşunu beraber izleyelim aşkım.
Sensizlik
Gezmişem daha yalnızlığım.
Gezmişem daha yalnızlığım. Gel gülüm gül.
Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni
Herkes panika, manita pelikan gibi beli dar. Biraz nazik olup vitesi geri al. Mercedes A M G yüz seksen C L A. Para yoksa kafa kız yok hiçbir.
Önce o kadar güzel hayatımız vardı ki. Sen geldiğinden beri hayatımızın tadı tuzu kalmadı. Uğursuz.
Biz ölenlerden öğrendik gidenlerin geri gelmeyeceğini.
Eymana Hızır ya teos para Heonemde fetelina.
Oh, bitch, I'm a ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most. Wait, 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 whoa.
I'm a shooter, I'ma shoot ya. Cut blocks come round with the Ruger, head a headshot.
Ben de sana yedirecek beş kuruş para yok, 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 yok.
Sesler Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok buradan bana sigaraya. Uçuyor yıldızlara müstesel baya.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özmedim başım.
Yapıyormuşum da beni tanıyamıyormuş. Sanki suratımıza maske takıyoruz ya.
Arkanda bir kardeşin olduktan sonra ne çakala ne de sırtlana yem olursun. Yanımda bir kardeşim olduktan sonra ne çakallar ne sırtlanlar. Aslanlar nerede? Aslanlar gelsin.
И теперь пишу тебе, родная, Аха мамачан вот такая дура воровская. Я в Тбилиси воровал немало.
Özlem Hanım, hiç korkmayın. Bu röntgen
Abi
Ne yaparsın bir? İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Ay kanka. E, denize gidek mi? Yüzmeye mi?
Biname.
Yok, köpek balığı falan sikeriz. Ne dersin salak?
Bala bende, bala bende, vızı bala bende.
Let's go. O mel'un. Maşallah.
Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok buradan buradan sigaraya. Yıldızlara müstecel boya.
Harmanım, baba nerede çarşafım?